Allah'ın nuruyla nurlanan bir gönlün semasını hangi bulutlar kaplayabilir? Tahkiki imanı elde eden adam bir insan diyor kainata meydan okuyabilir. Karşılaşmış olduğu hadisatın tazikatından kurtulabilir. Kurtulabiliyor muyuz? Tahkiki iman sahibine şöyle bir örnek verelim. Bir bardak içinde bal düşünün. Bir de bir çay bardağı içinde su düşünün. Şu taklidi iman, bu da tahkiki iman. Taklidi iman sahibi en ufak bir hadise, mesela çay bardağını karıştırırsın böyle karıştırırsın, tamam mı? Ne olur? Döner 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 böyle döner döner döner. Durmaz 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 durmaz. Tahkiki iman sahibi bal düşünün. Sonra bir çevirirsin. Bal en fazla bir kere döner. Bir kere döner, hemen anlar mevzuat. Durur yani. Şimdi biz de alemimizde ufacık hadiseleri öyle bazen büyütüyoruz, öyle büyütüyoruz. Ona kız buna kız da dönüyorsun, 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 dönüyorsun. Kendi nefsimden biliyorum özellikle, tamam mı? Hala oradayım, gitmiyor, bitmiyor, düşünüyorum, taşınıyorum, kaşınıyorum, hala bitmiyor. Neden? Tahkiki iman yok, taklidi iman var. Hani Allah'ın nuruyla aydınlanmıştın sen, seman olmuş kapkara, imandan bahsediyorsun. Öyle değil mi? Ne zaman ki hikmet, adalet, bak hikmet, adalet ve rahmeti gördün, o anda o siyah bulutlar anında yok olur. Zaten orada siyah bulut yoktur aslında. Orada bir celali tecelli vardır. Cenab-ı Hak sana da mutlaka rahmet çıkartacaktır. Hikmeti, adaleti ve rahmeti görmezsen sen orada siyah bulut var zannedersin. Ene inne zanni abdi bi. Kulum beni nasıl tanırsa onunla öyle muamele ederim. Beter olursun. Konuşursun, kızarsın, küfredersin, bağırırsın, çağırırsın. Netice günaha girersin. Kaderi tenkit edersin. Kaderi diyor tenkit eden başını örse vurar, kırar. Kaderi tenkit ne demek biliyor musun sen? İmanın altı şartından bir tanesini sen tenkit ediyorsun. Her şey kaderle takdir edilmiştir. Kısmetine razı ol ki rahat edesin. Ne güzel söylüyorum ama <laughs> bu nereden geldi? Ama o kader buraya bakmıyor yani. <laughs> O ayrı bir yerden geldi. Zan. İşte bu da taklidi iman. Allah kurtarsın diyelim. Evet.